Siz değerli izleyicilerime kartondan maket, diecast ve kendin yap ürünleri oluşturuyorum. Bu videomda kartonu baştan yarat, kartondan şaheser üret. Karton karton demeyeyim, otobüsün gövdesini dekotadan yaptık. İç kısmında tekerlerinde biraz karton kullandım. Ama daha önce yaptığım bir otobüste bunda tamamen kartondan yapmıştık. Bu seferki otobüsümüzü hem beyaz olduğu için gerçek otobüslere daha yakın olur diye düşündüm. Dekotadan yaptık. İç kısmında koltuklarını, alt tabanını, tekerlerinde bir dış kısmını kartondan yaptık. Uzun etmeden başlayalım. Videomu beğenirseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.